Maalesef Filistin'in tamamında bir soykırım tehlikesiyle karşı karşıyayız. Batı Şeria'da ve Cenin bölgesinde de bu saldırıların Siyonistler tarafından onlar büyük bir inançla, büyük bir sabırla zaferi elde etmeyle ilgili mücadelelerine devam ediyorlar. Biz her türlü maddi ve manevi destek noktasında elimizden gelen bütün gayretleri kendileri için seferber etmeye çalışıyoruz. Biz Gazze'de Ramazan ayı boyunca orada günlük 1500 kişiye iftar verecektik. Sayın Başkanımıza sorduk, Cenin için ne yapabiliriz diye. Belediye Başkanımız da şu ifadeyi kullandı. Gazze bizden çok daha kötü durumda. Cenin'e yapacağınız yardımı Gazze'li kardeşlerimize yapın diye kendisi teklifte bulundu. Biz de buna istinaden inşallah Gazze'de yapacağımız desteğimizi iki katına artırmak suretiyle Gazze'li kardeşlerimizle inşallah beraber olacağız. Onlara desteklerimiz devam edecek.
اسمح لي أني أشكر سعادة الرئيس على استقباله الرائع أولا، وعلى دموعه الحارة اللي أثرت فيه بشكل كبير جدا بصراحة، وهي يعني أنا بعتبرها يعني أكبر شعور يعني وأكبر يعني تعبير لسيادة الرئيس رجب طيب أردوغان بصراحة على مواقفه يعني ليست جديدة بصراحة، لكن الحقيقة احنا موقفه بالنسبة لنا كفلسطينيين أولا يعني هذا موقف نبيل.
Cumhurbaşkanımız zaten dünyada sadece Müslümanların değil, dünyadaki mazlumlara sahip çıkmayla ilgili mücadelesini her platformda kuvvetli bir şekilde ortaya koymaya çalışıyor. Dünyaya gür bir ses olarak bunu ifade ediyor olması hakikaten bizi de gururlandırıyor. Filistin'de ve Kudüs'ün özgürleşmesine sebep olacak bir yolculuktur. İnşallah bunu başaracağız ve özgür Filistin'i, özgür Gazze'yi hep beraber yaşayacağız, göreceğiz inşallah.